Tamam tamam aşkım, tamam üzülme.
Bağırdım artık.
Çocuğumuzu bulacağız. Hiç üzülme. Onları da kafaya takma. Benim bu işi çözecek bir arkadaşım var ve göreceksin bu işi çözecek.
Ya şunu görünce sinirim geçiyor ya.
Sherlock Holmes!
Aşkım ona sinir.
Benim bugüne kadar elimden kurtulmuş hiçbir
Senin sinirlerin bozulmuş, gel.
Ben onu bayağı bağırdım.
olay yoktur. Bu işi ben çözeceğim.
O bebeği asla bulamayacaksın.
Öyle mi Sherlock? Hadi çöz bak.
Bakın.
Olay, olay
Herkes herkes bir araya
Ben bu
anında bulunanların
gelsin ya.
şeye talip olabilir miyim?
hepsi elindekileri bıraksınlar ve şu salona
Üzülme aşkım.
Aşkım çok sinirliydim.
geçsinler.
Seni böyle görünce
Herkes.
Üzülme, üzülme aşkım, üzülme.
sinirim geçti.
Çocuğumuzu bulacağız.
Özellikle sen. Senin yıllardır peşindeyim. Seni bu sefer yakalayacağım.
Adnan bebeği de kaçırmışlar. Ben Didem'e emanet etmiştim. Ben anlatabilir miyim olayı?
Ay.
Ay hala şok üstünde, hala,
Ay.
Bir saniye.
hala.
Hepinizi dinleyeceğim.
Kadın şok, şokta. Tam sakin ol.
Hepinizi dinleyeceğim.
O bulacak onu. Sen rahat ol.
Ya bunlar kafayı yemiş ya.
Öncelikle, öncelikle seni dinlemek istiyorum.
<laughs>
Söyle bakayım.
Şimdi buradan <clears throat> çorba bahanesiyle gidiyor, Onur'a çorba götürüyorum diye ben, ben gülüyorum. Hani niye Onur'a çorba götürsün yapmaz diye. Sonra bize canlı yayın veriyorlar.
Ya tipe bak ya.
Onur'a çorba verince ben gördü, gördüğünüz üzere geliyorum. Sonra onu götürdüğümde bebek yok. Çünkü burada e, bu gözde kızla birlikte bebeği şey yapıyorlar.
Onur'u
Ne yer, ne içer?
Saklıyorlar.
Ne yer, ne içer o bebek?
duyunca, Onur'u duyunca bebeği buraya atmış.
Ben...
Bebeğin kafası burada.
Sen şu tarafa bir geçsene.
Ya bu burada bile bunu düşünüyor.
Ondan...
Adamsın, konuş enişte konuş. Adam.
Çocuğum gitmiş, neyi düşünüyorsun?
Ama enişte demeyin. Benim sevgilime kimsenin enişte demez.
Enişte diyenleri gördük.
Çocuğum gitmiş, çocuğum.
Lütfen enişte.
Sen hala ne düşünüyorsun ya?
Bir dakika Onur, bak gerçekten aşkım tamam komik bir tarafı var da Gamze'ye sinirliyim.
Komik bir tarafı mı? Çocuğum gitti ya.
Ondan sonra Adnan Bey.
Evet.
Çocuk yok diyoruz, komik diyor.
Ya parayı verirsiniz ya da bu çocuğu unutun.
Ondan sonra lavaboya giderken e, Didem Hanım'a emanet ediyorum çocuğu.
Hı.
O da iki çocuğu kaçırma şeyiyle katakuleye getiriyorlar. Yine almışlar, Lavin yok piyasada.
Bir şey söyleyeceğim. Ya bu çocuğu, ya paramı, ya paramı verirsiniz ya da bu çocuğu unutun.
Şu an benim yanımda insanlar tehdit ettiğinin farkında mısın?
Evet.
Olayı anlat. Hatta sen en son anlat.
Ha sen şeydin değil mi?
Sen, yeni gelen.
Pardon.
Olayı bir kere de sen anlat bakalım.
Çok moralim bozuk ya.
Olay anında neredeydin?
Anlatıyorum.
Bir çorba yüzünden çocuğum gitti.
Olay anında mutfaktaydım.
Evet.
Lavi'nin nerede olduğunu gerçekten bilmiyordum.
Bu evde aşk böcüğüyüm diye insanların duygularıyla oynayan asıl canavar sen mi?
Yo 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 asla asla değilim ben, yapamam ben. Ben aşk böceğiyim sadece, haber veririm.
Yoksa
Sevenleri kavuştururum sadece.
bu evde Gamze'ye devamlı suç ortaklığında bulunan kişi acaba sen misin?
Tarzım değil.
Yo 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 asla asla yapamam.
Tuğçe benim tarzım değil.
Şeytanın avukatı o. Onunla birlikte olamam ben.
Ben senin gibi böyle tatlı tatlı konuşup da saman altından su yürütenleri çok gördüm Tuğçe'cim.
Yoksa suç ortaklığı eden asıl kişi Gizem mi? Hı hı. Sen olay anında neredeydin?
Ben sadece mutfakta yemek yapıyordum. Aycan'ın çığlık seslerini duydum. Geldiğimde çocuk yoktu.
Şarlo, Şarlo!
Koşun.
Yavrum!
Bebek!
Ya parayı verirsiniz ya da bu çocuğu size vermem.
Tamam gel, tamam tamam gel, gel, gel.
Tamam ne kadar?
Tamam dur.
Ya bu çocuğu verirsiniz ya da öpü öperim. Rujlu dudaklarımla öperim.
Tamam. Aa, hayır, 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 hayır.
Öperim.
Yapma yapma.
Kırmızı rujumla öperim.
Yapma, yapma, hayır. Tamam, kızın babasından sana bir çeyrek altın o zaman. Bir dakika, gel.
E bu o zaman hep bir şeylerimizi
Ha, bir tane daha ver. O, bir
Tamam, bir dakika, tamam, bir
sattırsın para
dakika.
dakika.
verelim buna.
Kızın babasından bir tane çeyrek altın. Tamam.
Sahtesinden takaydın.
Çocuğu al.
Hayır, bir tane daha isterim.
Tamam, bir tane. Sen de var ya mas...
Ver altınımızı al çocuğu gidelim bu paraya bir çocuk daha.
Dünkü, dün,
Gel buraya gel, tamam kızın. Kızın babasından bir çeyrek altın daha o zaman.
dünkü masrafları çıkardın.
Onur tüm baby shower hazırlıkları boşa gitti. Sen ne yapıyorsun?
Aşkım ne yapayım? Bir daha yapacağız, bir daha.
Ee, Didem çekin birini vermezse çocuğu öperim.
Yok artık ya.
Aa, çocuklar hadi.
Yok, yok artık onu.
Hey, çekmiyor on beni ne?
Gel buraya Didem, ne olur kurtar bizi Didem.
Ya o çeki verirsin ya da çocuğu öperim.
Hayır tamam o zaman o zaman kızın babasından artık.
Bana bunlarla gelmeyin.